Merhaba arkadaşlar, Red Ball dördün on sekizinci bölümündeyiz ve oyunun premium versiyonu satın aldım. Artık reklam izlemeden oynayabileceğiz. Yıldızı aldım. Şimdi şu yukarıda bir kütük var. O kütüğü aşağı atacağım ama dur. Düşme düşme dur. Bir saniye, öndeyken düşmesi lazım arkadaşlar. Bir, bir tur daha gelsin şu testere. Çünkü testere kırabiliyor biliyorsunuz ki onu. Testere bir tur daha gelsin. Vurdum buna. Düş. Düşmen lazım. Düşmen lazım hadi. Aa! Çık yukarı. Çık. Oh, son anda kurtulduk. İnanılmaz bir oyun. Bütün yıldızları aldık ve on dokuzuncu bölüme geldik. Çok hızlı başlıyor bölümleri. Şunu bir alalım. Tamam. Bunlar oynuyor kendi kendine. Zıpladık. Tekrar zıpladık. Bayrağı aldık. Buradan ortaya doğru geldik. Yıldızları almak istiyorum arkadaşlar. Çünkü yıldızları alırsak farklı farklı toplarla oynayabiliyormuşuz. Tekrar karşıya geçtim. Hatta bu yaratığı da öldürmek istiyorum. Orada bir yıldız daha var. Böyle bir tekrar zıplarsak güzel. Yıldızı aldık. Buradan yukarıya çıkamıyoruz. Eyvah, yukarıda yıldız kaldı bir tane. Onu almamız lazım arkadaşlar. Onu alacağız ama nasıl alacağız? Önce şuradan sola doğru atlayalım. Bunu bir alalım. Dur. Dur, tekrar karşıya geçmemiz lazım arkadaşlar. Geçtim. Buradan karşıya doğru geçtik. Tamam, yıldızı aldık. Buradan diğer tarafa vazgeçtim. Orada dört, dörtgen kafa var arkadaşlar. Ama onu da alacağım ben. Madem öyle full oynayalım şu oyunu. Şuradan yukarıdan şöyle zıpladık. Kendimi göremiyorum ama. Tamam, fullledik arkadaşlar. Yukarıda bir, bir dakika, yukarıda bir şey gördüm. Bir dakika arkadaşlar, bakın yukarıda buton var bir tane. Ona nasıl basacağız acaba? Dur. Onu muhtemelen şöyle basacağız. Buradan koşacağız, koşacağız, zıplayacağız. Ve butona bastık. Aşağıdan kapı açılıyor. Güzel. Umarım kapanmaz kapı. Ve yeni bölüme geldik. Dur, hemen zıplamasın. Karşımıza düşman çıkabiliyor. Şimdi buradan buraya zıpladık. Karşıya zıplayacağız. Diğer çubuğun çıkmasını bekleyeceğiz ve tekrar karşıya zıpladık. Bayrağı aldık. Şimdi bu kafasına doğru atalım şunun. Pat. Tamam. <laughs> Bunu yukarıya doğru itiyorum arkadaşlar. Aa, gücüm yetmedi. Beni ezmez değil mi bu? Oha, eziyormuş. Oha, neyse, reklam izlemeyeceğimiz için rahatız. Çünkü premium satın aldık. Bunu da patlattık. Şimdi arkadaşlar bütün hızımızla bunu iteceğiz. Önce bir en dibine gidelim şunun, tamam mı? Tamam. Şimdi basalım işte. Bütün gücümüzle itiyoruz, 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 itiyoruz ve evet. Güzel. Oradaki canavar <gasps> üzerinden geçti. Çakala bak. Dur. Arkadaşlar bu adam uyanık çıktı açıkçası. Oho, bu nerelere çıkıyor? Biz bunu boş verelim bence. Bu birazcık tehlikeli. Bayrağımızı aldık. Buradan yıldızı aldık da diğer tarafa nasıl geçeceğiz? Aha, buldum. Aşağıda düğme var. Düğmeye basacağız. Yukarıdaki düğme çıkacak muhtemelen.
Yukarı çıkalım, tamam. Buradan şöyle bir uçalım arkadaşlar. Güzel. Daha da uçtuk. Tamam, yeni bölüme doğru gidiyoruz. Seviye yirmi bire geldik. Ben bence bu, bugün bu oyunu bitiririm arkadaşlar. Bu hızla gidersem. Aşağıda bir yıldız daha var, onu da alacağım. Dur. Alacağım direkt ya. Tamam. Hayır. Yukarı tekrar çıkabilir miyiz? Aha, düğme var. Düğmeye bastık, ne oldu? Yukarıda kapı açıldı. Hayır. Peşimi bırak. Peşimi bırak. Peşimi bırak. Peşimi bırak. Tamam. Buraya nasıl çıkacağız geri biz? Öyle bir sık. Aa, buradan tekrar çıkarız. Tamam. Koştuk. Şimdi burada hızlı hızlı koşup bir zıpladık. Güzel. Karşıya geçtik. Orada bir yıldız var. Şunu bir öldürelim. Yıldızı aldık. Burada, buradaki yıldızı alacağım ama nasıl alacağım onu ben? Aa, onu alamıyoruz. Eyvah. Oraya da çıkamıyoruz. O yıldız kaldı arkadaşlar. Ama ben bir denemek istiyorum. Dur. Şöyle gelip gelip zıplayıp. Ha, imkansız. Bir kere daha deneyeceğim. Bir kere daha deneyeceğim. Koştu koş zıpladım. Sağ yok, geçemiyorum. Orası kaldı arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Maalesef onu alamıyoruz. Bir tane yıldızımız eksik kaldı. Buradan yukarı çık. E <laughs> ben buradan nereye geçeceğim? Zıplıyorum. Tamam, dur. Burası tehlikeli. Tekrar zıpladık. Şunun kafasına. Bu bölümü de geçtik. Bir yıldız eksik aldığımız için tamamlanmadı yukarıdaki çubuk ama ilerleyen zamanlarda belki tekrar oynarız. Allah, telefon düştü elimden. Belki tekrar oynarız. Bu yukarı çıkıyor mu? Çıkmadı buraya, güzel. Hop. Hop. Dur. Bir tane daha vurduk. Tamam. Düğmeye bastık. Aa. Düğmeye basılı tutmamız lazımmış. Zıpladık, zıpladık, zıpladık. Bayrak açıldı. Yıldızı aldık. Bir saniye dur. Şimdi şunu bence buradan çıkaracağız galiba. Aynen. Buradan dur, yukarı çıkmaya gerek yok. Fazla abarttım. Buradan bunu iteceğiz bence. Şu canavarı öldürmemiz lazım. Eyvah, ölmedi. Tamam, ben öldürürüm onu. Yıldız alalım önce. Zıpladık şöyle üzerine doğru, güzel. Dur, Wi-Fi kapalı. Tabii ki kapalı Wi-Fi. Wi-Fi açmaya gerek yok. Buradan yıldızı aldık. Bir dakika, biraz tehlikeli burası. Şimdi arkadaşlar şuna basacağız, tamam mı? Evet, yukarıdan çubuk açıldı. Çubuktan koşacağız, zıplayacağız. Diğer çubuk açıldı. E, testere geliyor. Eyvah eyvah. Umarım süreli değildir o. Hemen zıplamamız lazım. Koşuyorum. Yok, süreli değilmiş. Güzel. Tamam. Bu bölümde geçtik. Seviye yirmi üçe geldik. Bayağı bir hızlıyız bugün. Şöyle devam edelim. Düğmeye bastım. Yukarıdan çubuk çıktı. Tamam, tekrar şöyle zıpladık. Direkt karşıya geç. Aa, bu da süreliymiş. Yandık. Demek ay bakın yanda işaret var. Yeşil lamba yanıyor. Koşuyorum.
Güzel atladık bence. Tekrar zıpladım. Tamam. Kapan bakayım. Kapan kapan kapan. Sıkıntı yok. Buradan şöyle uzun bir zıplayalım. Şimdi burası biraz tehlikeli gibi. Allah! Bir dakika, buna da basılı tutmamız lazım. Basılı tuttum. Koş. Acaba yetişebilecek miyiz arkadaşlar? Yetişebilecek miyiz? Koş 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 koş. Aha yetiştik, tamam. Güzel, tam zamanında yetiştik. Yukarıdaki yıldızı alacağım arkadaşlar. Ama nasıl alacağız bilmiyorum. Bir dakika. Canavar geliyor mu? Geliyor. Geliyor. Eyvah kaç. Aa. Tamam. Onu çevirmesi güzel oldu. Ben oraya nasıl at çıkacağım ya? Tamam çıktık. Buradan diğer yıldızı alalım. Tamam. Buradan da diğer tarafa geçeceğiz ama bir dakika. Heh, şöyle düzeltelim onu. Zıpladık. Tekrar koşuyorum. Tekrar zıplıyorum. Vaa, keşke onu alsaydık ya. Yıldız kaçtı. Neyse kaçsın. Önemli değil. Şunları al, toplayalım. Buradan hop. Dur bakalım. Yine basılı mı tutacağız? Yok, bu normalmiş. Ah! Baştan oynayacağız. Tamam, bu sefer yıldızları adam akıllı toplamış oluruz, daha iyi. Aşağıda bir yıldız var, unutmayın. Buna bastım. Şöyle zıpladık. Bunu öldürdük. Aşağıya nasıl ineceğim ben? Aha buradan geçeceğiz. Üzerinden geçtim. Aa! <laughs> Arada sıkıştım. Dur. Ya baştan mı yapacağım? Tamam yaparız, sıkıntı yok. Zaten e, sınırsız canımız var arkadaşlar. Premium olduğu için. Şunu aldık. Onu bayağı güzel alıyoruz bu arada. Bunlar bayağı ikisi kavga ediyorlar arkadaşlar. Yıldızı aldık. Yukarı çıkalım. Tekrar yukarı çıkalım. Bekleyelim. Bekleyelim. O testere geçsin buraları. Ya şu yıldızı almamız lazım. Yıldız almamız lazım. Yıldız almamız lazım. Testere geldi. Ya ne yapacağız biz bu oyunda ya? Testere öldürüyor bizi arkadaşlar. Bir kere daha deneyeceğim. Şuna bastık. Yaratığı öldürdük. Testere geldi. Kare kafa geldi. Bunu da alamıyorum. Heh, aldım. Hayır. Dur, bayrağı alalım da biz. Tamam, bayrağı aldık. Bir dakika. Ya o yıldız da kalsın, boş verin arkadaşlar ya. Başlarım yıldızına. Buna bastık. İkisine bası tutacağız. Yandık biz, yandık. Buna bastık. Önce hangisine basacağız? Hop. Tamam, önce o zaman buna basacağız. Tamam, bu çünkü daha uzakta olduğu için. Pardon. Önce buna basacağız arkadaşlar. Buna bayağı bir basacağız, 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 basacağız. Ondan sonra diğerine basılı tutacağız. Çünkü diğeri çok daha uzakta. Yukarı zıplayacağız. Buradan koşup bunu atlayacağız. Güzel. Tekrar koştuk. Yapma be, dur. Önce buna basalım. Çünkü diğeri daha uzakta. Sonra buna basılı tutalım.
Zıpladım. Koşuyorum, zıpladım. Koşuyorum, zıpladım ve geçtik. Buradan hemen karşıya geçelim. Şunu alalım. Buradan diğer tarafa geçtik. Yıldız almak istiyorum. Yıldız almak istiyorum. Tamam. Buradaki yıldızları da alalım. Ve bu bölümü de geçtik. Güzel. yirmi beşinci bölüme geldik arkadaşlar. Aa, o, o bastı, gördünüz mü? Ben hiçbir şey yapmadım. Bize yardım etti. Düşmanımız bize yardım etti. Yıldız almak istiyorum. Zıpla. Ama niye zıplamadın? Zıplaman lazımdı. Yıldızı aldım. Aa, takılı kaldı orada. Ya oğlum ben de aynı anda zıplıyor bu adam ya. Dur. <clears throat> Zıpla tekrar. Senle işim olmayacak benim. Buradan bir zıplayacağım. Hayır. Tamam, onu da aldık. Yıldızları da alalım. Başka yıldız var mı? Bir tane daha var. Bunlara zıplayalım. Bunlar kendi kendine kapanıyorlar. Şöyle yaptık. Şöyle yaptık. Tamam. Tamam. Buradan uzun bir koşmamız lazım. E buradan nereye geçeceğiz? Ha, buradan yine karşıya geçmemiz lazım. Tamam. Şöyle yapalım. Az kalsın gidiyorduk. Böyle bir zıpladık. Karşıya geçtik. Hızlı bir zıplama. Tamam. Buradaki yıldızları alalım. Kapıyı açmamız lazım arkadaşlar. Kapıyı açmamız lazım. Evet. Burada bir tane kütüğümüz var. Kütüğü ittik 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 ittik. Tak, takıldı. O zaman yukarıdaki ço- çomağı bir oynatmamız lazım şöyle. O dümdüz ama çomak kendisi oynuyor sürekli. Ben ne anladım bu işten arkadaşlar. E ne yapacağız? Nasıl oynatacağız biz bunu? <clears throat> Fikri olan var mı? Aa, bir dakika, şöyle bir şey yapabiliriz. Dur dur dur. Bir yandan buna vuracağım, bir yandan bunu düşüreceğim. Bakın şimdi ne yapacağım. Aklıma bir fikir geldi. Bak. Hatta o yüzden bence bunu böyle yapmışlar. Bunu bir iteceğiz. O gidene kadar şunu çevirelim. Geçersin bence. Geçersin bence, geçti. Hatta şöyle bir itelim. Tamam. Güzel. Beynimiz çalışıyor arkadaşlar bizim. Şöyle zıpladık. Bu bölümü de geçtik. Kaçtayız? yirmi altıncı bölüme kadar geldik. Buna basılı tutuyorum. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Hemen gitmemiz lazım. Zıpla. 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 Bas. Koş. Kapı açılmamış. Tamam, şimdi açıldı. Güzel. Değmemişiz demek ki ona. Zıpladık. Zıpladık. Eyvah, yıldızları al, yıldızları al, yıldızları al. Koş. Yıldızları al. Oo, çok uzaktaymış. Çok çok uzaktaymış. Şöyle zıplayalım. Aha, oha. Dur, tekrar zıpladık.
Böyle yıldızları bir alalım arkadaşlar. Böyle rahat rahat sallanalım. Tamam. Buradan şimdi diğer tarafa. Hadi. Hadi. Oğlum suyun üzerine atladım. Nasıl oldu? Suyun üzerine atladım arkadaşlar. Şahitlerim var. Dur bunları aldık. Dur bir sabırlı, sabırlı oynayacağız arkadaşlar. Sabırlı oynarsak bence yaparız diye düşünüyorum. Tamam. Bütün yıldızları alalım. Zıpladık tekrar. Tamam bu kadar basit ya. Şunu da alalım. Hop. Oo, sürekli çıkacak mı bunlar? Bir dakika şimdi. Bir saniye. Aa, neden çıkacak biliyor musunuz? Çünkü ona bir zıplayıp şuna basacağız bence. Zıpladık. E olmadı. Ha, o mu bizi atacak? Çok güzel. Çok güzel bir taktik. E ne, nerede çıktı? Ha, kapı açılmış. E yukarıdaki yıldızı nasıl alacağız biz? Neyse yıldızı alamadık arkadaşlar. Sağlık olsun. Kaça geldik? yirmi yedinci bölüme geldik. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Yıldızlar. Tekrar bir yıldız. Düğmeye bastık. Buradan zıpladık. İki tane testere var karşılıklı. Tamam, umarım süreli değildir arkadaşlar oradaki düğme. Dikkat etmedim açıkçası. Tamam, süreli değilmiş. Şimdi şu yıldızı aldık. Bu yıldızı alalım. Eyvah. Ne yapacağız? Ne kadar sinirli, şuna bakın. Hey dostum. Tam bu yine bizi zıplatacak arkadaşlar. Hayır. Tamam. Güzel geçtik. Şöyle tam tepesine doğru. Bayrağı da aldık. Tamam. Şimdi buradan biraz bekleyelim. Buradan sola doğru geçtik. Buradan sağa doğru geçtik. Hem yıldızları aldık. Ah! Bir dakika, deliğe girebiliyor muyum? Giremiyorum. Hop. Hızlı geçtik. Tekrar şöyle yaptık. Buradan koşup zıpladık. Tamam. Bu bölümde geçtik galiba. Tamam, artık oyuna bayağı bir alıştık arkadaşlar. Hızlı hızlı geçiyoruz. Hop, dur bakayım. Bunlar ipmiş bu arada. İplerde duramayacağız muhtemelen. Şöyle tahtalarda duracağız. Aynen öyleymiş. Ben bir an ipte yürüdüm zannettim de ilk başta. Tamam, şu bir. Şu iki. Şu üç. Şu dört. Buradan şu beş. Zıpladık. Öldürdük. Zıpladık. Öldürdük. Yıldızı aldık. Bayrağı aldık. Allah! Dur. Ninja geldi. Ninja. Hop. Yalnız yine o bize vurdu ya. Biz ona vuramadık. Bunu oraya koymamız lazım. Hayır. <laughs> Çok eğlenceliymiş. Çok eğlenceli, beğendim. Buradan şöyle bir atlayalım. Bölüm bitiyormuş zaten. Şimdi yukarı çıkamamız lazım bizim oradaki yıldızları almamız için. Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Buradan dur. Dur dur. Sakın diğer bölüme gitme. Tamam. Bir de düşünsene diğer bölüme gidiyormuş. Bunu şöyle bir alalım arkadaşlar. Ya oğlum bir hareket etme ya.
Bu arada evet onun orada durması mantıklı. Aa bir dakika. Aklıma çok deli dehşet bir şey geldi arkadaşlar. Bakın şimdi. Ben bunun üzerinden zıplayacağım. Aynı zamanda o da orada kapıyı açmak için gidecek, tamam mı? Bak bekleyin. Tabii şu an çok hızlı olduğu için bir şey yapamıyorum. Bakın bu şekilde bak. Ben zıplayacağım. O, o bakın kapıyı açmak için gidiyor benim için. Kapıyı açmaya gitsin. Hatta bir yandan zıplayayım ben. Bakın kapıyı açtı bizim için. Güzel. Şimdi aşağıda yine kare kafalar var. Dur. Burada biraz dinlenelim. Heh. Yıldızı aldık. Zıpladık. Vurduk. Yıldızı aldık. Zıpladık. Vurduk. Şu yıldızı alalım. Güzel. Hemen yeni bölüme geçmek için şu bayrağımızı da açtık. Dur bunlar nasıl? Önce şu aşağıdakini açmamız lazım. Tamam. Buradan yukarıya zıplayacağız. Buradan da kapıyı açtık. Güzel. Ve ninja geldi karşımıza yine. Ninja ile biz yine buralara geçeceğiz belli ki. O direkt öldük. Neyse bayrak almıştık en azından. Bayrağımız var. Zıpla. Çok güzel. Buradan da karşıya geçtik. Diğer yıldızı da aldık. Buradan da diğer tarafa boss mu? Yandık şu an. Şu an tam anlamıyla yandık. Bu boss te- Oo, testere varmış, arkamızdan geldi. Tamam, öğrendik en azından. Zıpla. Bir tane vurduk. Tamam. Testereden geçtik. Testere ona ne çarpmıyor? Haksızlık ama böyle bir şey olabilir mi ya? E o üzerimize doğru geliyor arkadaşlar. Bu boss biraz daha tehlikeli gibi gözüküyor açıkçası. Hop. Aa! Şansıma. E bunun canı full. Ben ne anladım bu işten? Bir tane vurduk. İkinci vurmamamız lazım ya. Bence ikinciyi vurunca gidiyoruz arkadaşlar. Bir tane vuracağız. Şöyle bir tane vuracağız. Bırakacağız. Üstüne atlayacağız. Bu kadar basit. beş canı kaldı. beş kere daha bunu yaparsak kazanıyoruz ya. Bu kadar basit ya. Üzerinden geçtik. <clears throat> O gelecek. Onun altından geçeceğiz böyle. Tamam. Dibindeyim. En ufak hatasını üzerine atlayacağım arkadaşlar. Hop. Atladık. Çıkıyorum. Testereden de kaçtık. Güzel. Aa, iki tane geliyor. İki tane birden geliyor. Yuh. Bundan nasıl kaçacağız bu kadar şeyden? Tamam. <clears throat> Geçelim altından. Tamam. Dibindeyim. En ufak hatasının arkasını kolluyorum arkadaşlar. Direkt yapışacağım yüz suratına. Hop. Vurduk. Testere geldi. Diğer testere nerede? O da geldi. Zıpladık. Yine zıpladık. Tamam. Hadi seni bekliyorum. Seni bekliyorum, altından geçtim yine.
Hadi hatanı bekliyorum. Oo, oo bir dakika bir dakika bir dakika. Bizi Tonga'ya düşürdü. Bu sefer hataya düşmedi kendisi. Bizi Tonga'ya düşürdü ama bunu aldık. Güzel. Geliyor, dişlere bakın. Şunun ağzına bakın arkadaşlar. Geçtik. Son anda sıyrıldık. Bu hala bayılmadı. Hayır. Hayır. Tamam. E ne yapacağız biz? Bu ölmüyor arkadaşlar. Altından geçtim. Bayılmıyor ki bu hiç. Oo, kafama düştü. Bir dakika, biz bunları her aldığımız onun canı mı gidiyor? Yo, canı falan gitmiyor. Hala üç canı var. Geçtim altından. Ah, sersemledi sonunda. Vurdum. Daha fazla vurmayacağım. Testere gelebilir. Zıpla altından geçtim. Her an kafamıza yine düşebilir arkadaşlar düşmanlardan. Canımız kalmadı bu arada. Tek... Aa bir dakika. Ya yapma bunu be. Görmedim, düşmanlar geliyorum diye yukarı bakıyorum. Neyse üç canı var hala. üç canı var, geçtim altından. Kafamıza düşman gelecek mi? Gelmedi. Buna bir tane vurduk. iki, iki, iki canı kaldı. iki kalbi kaldı. Altından geçtim. Bakın biz mutluyuz gayet. Çok güzel. Bir tane daha vurdum. Tek kalbi kaldı. Tek kalbi kaldı. Altından geçtik. Testere falan gelmedi bu arada. Hop ve sonunda başardık arkadaşlar. Evet. Yine patlayacak geçen bölümdeki gibi. Vallahi harikulade. Ne oluyor şu an? Aha, fabrika var arkada. Karanlık fabrika. Yeni top açıldı. Tebrikler. Altın top kullanılabilir durumda. Toplara bakalım mı arkadaşlar? Toplarda neler gelmiş bize diye. Toplara nereden bakacağız? Buradan bakacağız. Altın topumuz var. Seçelim mi, altın topla oynayalım birazcık. Evet, bir sonraki bölümlerde görüşürüz arkadaşlar. Yorumları yazmayı unutmayın. Eğer devamını gelsin istiyorsanız beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.